Merhaba arkadaşlar, Oyun Sandalı'nın yeni bölümleriyle karşınızdayım. Ben Batuhan arkadaşlar. Bugün sizinle klavye hızımı test edeceğim. Arkadaşlar bu çok uzun olmayacak. Yeni klavye aldım ve hızımı test etmek istedim. Niye İngilizce yazıyorum? Çünkü klavye İngilizce. Başlayayım arkadaşlar. O kadar hızlı yazamıyorum valla. yüzde elli çıkardığımda seviniyorum. First change. Güzel gidiyorsun. İyi defa böyle güzel gidiyorum vallahi arkadaşlar. Vallahi harikayım. Güzel, çok güzel gidiyorum arkadaşlar. İlk defa bu kadar güzel gidiyorum. Teminden beri deniyorum kendi kendime. En az. Ya çok güzel, güzel yaptım. Helal bana. Words per minute. Çok güzel vallahi harikayız. Yine yapalım arkadaşlar. Çok yapacağız. elli yedi geçe başladık yayına. Yani videoya. elli yedi geçe başladıysak ee, ee, beş geçe bırakacağım arkadaşlar. Yeter o kadar. Başlayalım yine arkadaşlar. More. Place use too hard for he because other very. Tamam. Arkadaşlar müthişiz. Vay. Aa, çok iyiyiz. Vallahi değiliz gerçek diğer YouTuber'lar kadar değiliz de. altmış nokta yirmi dört. Yine otuz dokuz ama hayır otuz sekiz kelime yazmışız. yüz doksan yedi kere tık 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 derken yazmışız. Daha yine yapalım arkadaşlar. Gel, çok hoşuma gidiyor bu ya. Ah ne yaptım? Bekleyin, yeniden başlatıyorum.
Over, over every keep book America of point another live. User orada biraz takıldık. School about because they real really man grow. Vallahi çok güzel. Allah'ım çok güzel gidiyoruz. Allah'ım ilk harika. Eh, daha kötü mü gittik? You are better than elli sekiz of all users. otuz üç kelime yazmışız. Yazık. Başlayalım. More these and no your father sim cut water. Aa, iki kere yazdık onu. Bu arada arkadaşlar sitenin linkini atacağım size, belki oynamak istersiniz. Siz de denemek istersiniz. Böyle oyun mu olur? Denemek isterseniz diye düşündüm. Bu arada arkadaşlar valla yeni kanal yaptı Emre kendisine. Onun da kanalına abone olun. Çok sevinirim abone olursanız. Çok kötü arkadaşlar, çok düştük. otuz iki, iki tane yanlış otuz. Neden bahsediyorduk? Emre, Emre yeni kanal açtı. Ona abone olun. Emirhan, Emirhan da yeni kanal açtı. Emirhan Hocalı adında. Emre'nin Emre Gaming T R idi. Ee, sonra Berkant'ın kanalı var. O da Game Corner. Hepsinin linklerini size göndereceğim. Abone olmak isterseniz olursunuz. Abone olursanız çok sevinirim vallahi. Yani Smile. Onlar da mutlu olur. Ben de. Arkadaşlar bu sevinçle daha çok video koyarız. Ne alakaysa artık.
Harika. Vallahi hızlı yazıyoruz biraz. Biraz değil de bayağı bir hızlı yazıyoruz. Ya otuz beş kelime. Güzel ya. Keystrokes yüz doksan. Güzel güzel. Okey, güzel. Tabii son şeyimizi atalım arkadaşlar ve yayını bitireyim. Arkadaşlar bunu beğenmediyseniz, böyle istemiyorsanız, bir daha yapma diyorsanız ya da çok daha da yap, daha da lütfen yap diyorsanız yaparım. Ben yılbaşı özel yaptım bu videoyu. Yani isterseniz bir daha yapma da diyebilirsiniz, yani alınmam. Bence yapayım ama güzel. Ben eğleniyorum yani bu böyle yayınlarda. Çok da izlemeyi seviyorum böyle şeyleri. Olsun. Ya. Güzel. Ne yapalım? Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Bay bay.